Sahipsizler 5. Bölüm 3. Fragman Analiz. Azize kendi hikayesinin baba sözcüğüyle başladığını söyleyecektir. Baba dediği adam onları bir kozanın içinde dünyadan saklayarak bize en büyük kötülüğü yapmıştı diyecektir. Belki de kendisinin Yavuz yerine Rıfat'ı babalığa seçtiğim o gün kaderimi de kendi ellerimle yazmıştım diye anlatacaktır. Kardeşi o kadar kötülük gördük ki Yusuf'un iyiliğine karşılık vermek isteyecektir. Kardeşi de lahmacun gibi bir şey bu diyecektir. Cemo ise rüya da olsa masal da olsa sonunda bitiyor diye anlatacaktır. Melis ona iyi çocuksun sen diyecektir. Cevdet zamanın geriye aktığını söyleyecektir. Şimdi gelecek gelmiştir diyecektir. Arkadaşları da Cemo'nun nerede olduğunu soracaklardır. Azize'yi bulmadan ölmek istemediğini söyleyecektir. Azize de elektrikli sobayı eve götürecektir. Cemo'ya kardeşleri ve onu aradıklarını anlatınca Cemo telaşla yanlarına gidecektir. Cemo'yu köşeye sıkıştıracaklar ve çocuklar mı yoksa Cevdet'i mi vereceksin diye anlaşmak isteyecektir.